Evet arkadaşlar, Ford Ranger akülü aracımız. Gördüğünüz üzere. Şimdi araba nasıl çalıştırılır, nasıl kumanda aktif hale gelir onu anlatacağım. Önce arabayı bir görün istedim. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi öncelikle anahtar elimizde olacak. Yani anahtarı ilk etapta kullanmayacağız. Yapmamız gereken önce
Arkadaşlar
kumandamızın pilini sökeceğiz.
önünü bakın, solunu, arkasına bakın, solunu, önüne bakın, arkasına, soluna bagajı bakın.
Burada İngilizce yazıyor aslında nasıl aktif edileceği ama nasıl aktif edileceği yazmıyor ama yine de çıkartıyoruz. Pilleri çıkarttık.
Canım bütün anahtarın takıldığına bakın bak.
Pilleri yeniden takacağız.
Bakayım da görün arkadaşlar.
Hem çekip hem de tek elle yapmak biraz zor oluyor.
Gördün mü? Bak.
Taktık pillerimizi. Sonra burada select düğmesi var. Select düğmesine basılı tutacağız. 3 saniye. Işıklar söndü. Gördüğünüz gibi. Sonrasında arabanın
Anahtarını ben.
anahtarı alıyoruz. Kontağa taktık. Anahtarı çevirdik.
Dur. Durdu. Bakın.
Gördüğünüz gibi araba şu an aktif oldu. Ama kumandanın pilini tekrar çıkartıp takmamız gerekiyor. Tekrar takmamız gerekiyor kumandanın pilini. Taktık. Arabayı çalıştırdık. Select düğmesine yine 3 saniye basılı tuttuk. Işıklar direkt yandı. Bıraktık. Sonrasında
Buna basacağız.
şimdi tekrar çalıştırdık aracımızı. Kumandanın ileri geri tuşuna basıyoruz. Arabanın aktif olduğunu görüyoruz. Şimdi kontağı bir kere çevirdiğimizde araç normal pozisyonda ışıkları olmadan radyosu çalışabilir vaziyette çalışıyor. Bakın şurada radyosunda düğmeleri var. Şarkıları otomatik. İkinci şarkısı.
The Fisherman and the Fish.
Wouldn't It Be Fun? By Kimberly Watson.
Şimdi aracımızın normal kayıtlı 4 tane parçası var. Ayrıyetten USB ve SD kartla takabiliyoruz. Ama USB ve SD kart taktığımızda korna aktif olmuyor. Yani kornaya bastığımızda korna çalışmıyor. Şu an kornamız çalışıyor gördüğünüz gibi. Ama USB kart taktığımızda kornamız çalışmıyor. Şimdi aracımızı kontağını bir kere çevirmiştik. Şimdi ikinciye çevirdiğimizde gördüğünüz gibi şu an lambalarımız yanmıyor. Şimdi ikinciye çevirdiğimizde lambalarımız da aktif hale gelecek. Şimdi tekrar çevirdik ikinciye. Gördüğünüz gibi lambalarımız çalıştı. Tepe lambalarımız yandı. İsterseniz lambalı şekilde kullanıp, isterseniz de tekrar bunu bir kademe geriye alıp şarjı biraz daha az bittiğinde bu şekilde de kullanabilirsiniz. Teşekkür ederim.